Asil tavuk Hindistan'dan eski bir tavuk türüdür. Asil tavuklar başlangıçta horoz dövüşü için tutulmuştur, ancak günümüzde süs amaçlı olarak da tutulmaktadırlar. Asil tavuklar 1750 yılları civarında Avrupa'ya getirildi. Onlar dünyanın en güçlü oyun kuşu olarak kabul edilir. Çok zekiler, kuvvetli kaslılar. Asil tavuklar diğer horozlardan ayrı tutuldukları zaman arkadaş canlısıdırlar. Fakat birçok horozu birlikte tutmamalısınız, çünkü onlar ölümüne kadar savaşacaklardır. Tavuklar bazen bir arada tutulabilir, ancak savaş durumunda yakından izlenmelidir. Asil tavuk cinsi, 1981 yılında Amerikan Tavukçuluk Birliği'nin mükemmeliyet standardına girdi. Asil tavuklar, iyi katmanlar arasında değil, ama mükemmel ırklar ve annelerdir. Asil tavuklar savaşta çok yeteneklidir. Geniş ve çok güzel göğüsleri vardır. Vücut yapıları çok iyi ve çok güçlüdürler. Asil tavuğun bacakları ve boynu diğer yaygın tavuk ırklarına göre çok uzundur. Asil tavuklar iyi tabakalar değildir. Tavuklar birkaç yumurta bırakır ve yumurtaları da küçüktür. Asil tavukların birçok çeşidi vardır. Çeşitliliğe bağlı olarak, tüylerin rengi siyah, kırmızı veya karışık olabilir. Küçük bir bezelye tarağı vardır. Asil tavuk çeşitlerinin çoğu büyük ve çok dayanıklıdır. Hastalıklar oldukça azdır. Ortalama olarak bir yetişkin asil horoz ağırlıkları yaklaşık 3 kilogram, 4 kilogram ve bir yetişkin tavuk yaklaşık 2. 5 kilogram, 3 kilogram ağırlığında olabilir.